Hepinize arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte defansın inceliklerini bir online maçta, klasman maçta göstereceğim. Kanalımızdan Orhan arkadaşımız istemişti. Biz de onu kır, kırmayalım ve şöyle bir video çekmek istedim. Umarım bu bilgiler, taktikler işinize yarar ve kullanırsınız. Arkadaşlar yani şöyle söyleyeyim, defans türü iki tür olarak ayrılır. Baskı türü, standart tür. Ben sta- baskı türünü kullanıyorum. Neden mi? Standart türde biraz daha parmaklarınızın hareketli olması lazım. Biraz daha parmaklarınızı iyi kullanıyor olmanız lazım. Yani el çabukluğu lazım orada. Yani baskı tarzı da direkt baskıya basıyorsun, oyuncu zaten kendi üstüne gidiyor. Baskı tarzının şöyle bir avantajı var. Yakından takip de yapabiliyorsun. Böyle standart standart baskı tarzında olduğu gibi. Ama ben baskı tarzını daha çok seviyorum. Daha çok tavsiye ediyorum. Maç içerisinde durduracağım oyunu. Ayarlarımı göstereceğim. İnşallah gösterebiliyorumdur buradan. Rakip de hazır verdi. Hiç bekletmeyelim rakibi de. Bu arada arkadaşlar dün video atamadım. Kusura bakmayın. Dün inanılmaz yoğundum. İnanılmaz bir yoğun bir gündü. Yurda bile çok geç saatlerde geldim. Ondan dolayı bugün videomuzu atıyoruz. Hiç ara vermeden top bizden başlıyor. Top rakipte başlıyor. Santra yapamayacağız. İkinci yer yapabiliriz. Bir hemen şimdi ayarları. Umarım buradan gösteriliyordur. Bakalım. Ee, oynanış ayarlar gösteriyor arkadaşlar. Yön çubuğum hareketli olacak arkadaşlar. Sabit olmasın çünkü yani parmaklarım bazen ortaya kadar gelebiliyor. İmleç değişikliği yardımlı çünkü yani arkadaşlar o ben yani düşünün ya, ben savunmayla mı uğraşayım, imleç değişikliğiyle mi uğraşayım? Ya bu konularda yardıma ihtiyacım oluyor. Ve hareket aralığım geniş, bu biraz daha e, e, joystick'e dokunduğunuz zaman e, joystick'e dokunduğunuz alanın büyüklüğünü, genişliğini ifade ediyor. Düğme yapılandırmam, düğme opaklığım yüzde altmış. Baskı tarzı kullanıyorum. Dediğim gibi standardı kullanmıyorum. Baskı tarzı daha güzel geliyor. Bunu size güzel bir şekilde anlatacağım. Arkadaşlar standart baskı tarzı şöyle oluyor. Ee, siz topu altıyorum. Bakın baskı tarzını ben sola doğru çektiğim zaman Rummenigge'nin altı biraz daha koyu oluyor aslında. Rafael Leao top sürüyor. Mesela bak. Ayak uzatmalar. Şöyle gördüğünüz gibi ayak uzatmalar falan hep standart e, standart baskı tarzına ait özellikler. Ama ben normal baskı tarzında da kullanabilirim. Öyle bakalım, hızlı bir şekilde bakalım. Şöyle Matias de Ligt. O Mbappe orada dedik. Şöyle bakalım. Baskı tarzını çektik. Ayak uzatacak arkadaşlar buralarda. Gördüğünüz gibi oyuncular ayak uzatmaya çalışıyor burada. Çünkü e, bu tarzın böyle yaptığınız zaman oyuncular ayak uzatıyor. Şut çektiği zaman da kendini öne atıyor. Kayarak müdahale ediyor. Onları böyle yapıyorsunuz. Ve gördüğünüz gibi Iniesta ayak uzattı ama boşa. Normal baskı tarzı da şöyle basıyorsunuz fütursuzca. Yedik mi? Yemedik. Yani normal baskı tarzında yani oyuncu çok, çok üstünüze gelmediği sürece kullanmayın. Ben bile çok az kullanıyorum. Onun dışında pek baskı tarzına değinecek bir şeyim yok ya. Yani sağlam yaptığınız zaman güzel oluyor. Çok işinize yarıyor. Bu maçı da alırsak güzel olur aslında ya.
Stoichkov diktik topu. Rummenigge indirirsin. Iniesta'yla. Iniesta. Ver bakayım. Hadi be, orada Rummenigge gelse boş kaleye yuvarlardım. Boş kale değil de. Güzel oynadı Costa. Courtois nasıl bir kontrol öyle. Tamam, Fletcher. Çok kötüsün be Fletcher. Şöyle bir ayak uzatma gelir mi? Geldi. Fletcher. Fletcher'dan hata üstüne hata. Şöyle çekeceğim. Buraya çekecek çünkü. Belliydi. Bu arada arkadaşlar baskı tarzını çok fazla kullanmayın. Ee, biraz da manuelde kendinizi geliştirmeye çalışın. Çünkü e, göstereceğim şimdi bunu bir örnekle. Top eğer rakibe geçer. Rakibe geç diyelim. Oyuncu çektiğiniz zaman oyuncu böyle e, dar alan bırakıyor. Yani yavaş yavaş geri geliyor. Eğer siz bunu direkt joystickle yaparsanız biraz daha hızlı bir şekilde gelebilirsiniz. Bakalım bir kaç. Rummenigge'yi kaçırdım. Tamam, Rummenigge çok hızlı. Çok hızlı, çok hızlı, çok hızlı, çok hızlı, çok hızlı. Şöyle şeyimizi attık, gol. Rahat bir gol oldu. Telefondayız. Telefon olduğumuz için böyle rahat goller atabiliyoruz. Tablette ekran büyük olduğu için atamıyorum. Yani böyle arkadaşlar, böyle baskı yaparak oyunu güzel şekilde oynayabilirsiniz. Güzel defans yapabilirsiniz. Zaten defansınızı bir kere sağlam yaptık, yaptıktan sonra e, gerisi geliyor ya. Bakın rakip birkaç yapmaya çalışıyor. Baggio'la. İzin vermedik. Fletcher çok gözüme batıyor bugün. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Oyuncular ayak uzatıyor güzel şekilde. Hadi Mbappe. Owen'ı kadro dışı bıraktık. Ee, çok kötü oynamaya başladı gördüğünüz gibi. Xabi Alonso güzel. Bak bir de bahsettiğim şey buydu arkadaşlar. Ben eğer orada baskıyı e, geri sola doğru çekip yakın takip yapsaydım orada yavaş yavaş kalacaktı ve Rafael Leao hızlı bir şekilde kalem, kalemin önünde boş kalacaktı. Ondan dolayı bazen kendiniz de çekip sürükleyin. Iniesta. Orada bir şeyler oldu. Fletcher. Hadi Rummenigge. Ah be, Rummenigge. Fletcher. Çok ne, ne oldu orada? Alır, alır mısın Fletcher be? Oo, Iniesta çok iyisin. Bir daha ayak uzat. Olmadı. Rakip oyuncular kaçıyor. Şöyle ben çekeceğim bu sefer de. Şöyle. Şöyle Rafael Leao. Çok güzel şekilde ayak uzattık. Baggio'dan önce dokunur muyuz? Fletcher. Hadi bir Fletcher. Oo, çok güzelsin Bauer. Çok güzelsin. Tamam. Hızlı bir şekilde gidemedik. Tamam. Çok güzel ayak uzattık. Şöyle görür müyüz? İlk yarı bitti. İlk yarı bir sıfır öndeyiz. Yani çok gitgelli bir maç oldu. Fazla pozisyon bulamadık. Bir şut çekmişiz zaten. Umarım bu defans e, şey aklınıza yatmıştır arkadaşlar. Lütfen aklınıza takılan soru olursa yazın yorumlara. Yani ben elimden geldiğince cevaplamaya çalışacağım. Bana göre hangisi daha iyi soracak olursanız da bu benim kullandığım baskı turu bence bir tık daha iyi. Avantajlı.
Yamal. Çekiyorum arkadaşlar ben şöyle. Çünkü rakip orada Verkaç'ı yakaladığı anda yani perişan edecek beni. Şu Rafael Leao ayak uzatır mı? Aa, kimse dokunamadı. O orada güzel bir fake attı rakip. Yamal. Aa, çok güzel Donnarumma. Yanlışlıkla topu diktim, uzaklaştırdım. Ee, Darren Fletcher'a gelir mi? Darren Fletcher bu maç kötü gibi abisi. Şimdi Mbappe. Hadi be, çok güzel ayak uzattı. Biz de çok güzel ayak uzattık. Hoeneß. Mbappe'ye doğru. Mbappe. Uli Hoeneß mükemmel bir gol. Mükemmel bir gol Uli Hoeneß'ten. Mbappe. Mbappe'nin bu Şampiyonlar Ligi kartı bence çok iyi. Yani Owen'dan çok iyi ya. Owen bir de epik olacak. yüz üç olacak. Yani anlamadım gitti o kart neden öyle kötü oldu. Iniesta. Tamam şöyle görsek. Verkaç olur mu? Çok daha güzel Verkaç oldu ya. Şöyle bir dudak uçuklatan vurduk mu? üç üç sıfır. Rahatız. Çok güzel skor bulmaya başladık. Dediğim gibi arkadaşlar defansınızı sağlam yaptıktan sonra yani gol bulmanız birkaç verkaça bakıyor. Şöyle bakalım. Bak çekiyorum arkadaşlar. Hiç hiç basmaya gerek yok. Hiç basmaya gerek yok. Hiç basma. Dönecek çünkü yani başka seçeneği yok. Hiç basmaya gerek yok orada. Bak rakip de benim biliyor. Tahmin de etmeniz gerekiyor. Şöyle bakın. Önünü açık bıraktım bu sefer de. Çektim. Çok güzel. Gördüğünüz gibi V R orada kendini yere attı. Kaydı oradan müdahale etmeye çalıştı. Hadi be L G D'yi çift konuş deneyim dedim de olmadı. Tamam aldık topu. O orada Jimenez. Çok güzeliz. Mbappe. Kylian Mbappe. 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 Hadi be <laughs> yapamadım. Orada bir fake şut atayım dedim de olmadı. Tamam top bize kalır mı Fletcher? Kalmadı. Bir oyuncu değişikliği yapalım ya. Çekiyoruz. Cannavaro'yu çektik özellikle. Leo. Tamam Baggio. Vurdu. Çok da kötü vurdu Baggio. Yani rahat ön... Rakip de oyundan çıktı arkadaşlar. Yani <laughs> nasıl diyeyim yani. Bence rahat bir maç oldu. Dediğim gibi defans taktikleri bence bu oyunda çok önemli. Sağlam defans yaparsanız golü zaten her türlü gördüğünüz birkaç ver kaça buluyorsunuz. Rakip de zaten defansımızı geçemedi. Çok az şut çektirdik. İkinci yarı bayağı açıldık. Ha, dediğim gibi arkadaşlar pek bir değineceğim nokta da yok. Aklınıza takılan olursa lütfen yorumlara bekliyorum sizi. Bugünlük de videomuz bu kadar olsun arkadaşlar. Biraz kısa bir videodu. Bunun için üzgünüm. Bunu telafi edeceğime emin olabilirsiniz. Başka videolarda kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın öncelikle. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.